Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Evet, bugünkü gündemin konusu Türkiye, Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçları. Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçları oynandı. Evet, favorilerin çoğu elendi. Yalnızca Beşiktaş zar zor kurtardı. Fenerbahçe Başakşehir'e elendi. Galatasaray Alanya'ya elendi. Ee, Sivasspor Antalyaspor'un tek attığı penaltı golüyle elendi o da. Yani zaten Antalya çıkıştaydı ligde. Ee, Beşiktaş da Konyaspor'u uzatma dakikalarında e, yenemedi. Penaltılar sonucunda üç iki üstünlük sağladı ve e, yarı finalle yine yarı finale yükselmeyi başardı. başardı. <clears throat> Kupa maçları sonunda Başakşehir ile Beşiktaş eşleşti. Antalya ve Alanya eşleşmesi oldu yarı finalde. Evet, şimdi ilk açılış maçına gelelim. Fenerbahçe Medipol Başakşehir'i ağırladı. Tabii Fenerbahçe'nin başında Erol Bulut, Başakşehir'in teknik direktörünü de Aykut Kocaman yapıyordu. Zaten Aykut Kocaman eski Fenerbahçe çalıştırıcısı. Ona göre zaten bir tabii zor bir maç olacağı belliydi. Zaten başına geldikten sonra e, kazandığı ilk maç da bu oldu. Fenerbahçe maça başladı. Evet, e, gol pozisyonlarına girmeye başladı. İyi oynamıyor, oynuyordu fakat kırk beşinci dakikada zaten Lemos kırmızı kart gördü. Zaten kırk ikinci dakikada da e, Fernandez'in attığı golle bir sıfır öne geçince Başakşehir, Fenerbahçe'de bütün planlar alt üst oldu. E, Başakşehir'in de zaten bu maçta oynayacağı tuttu diyelim. Yani şimdiye kadar oynasa da zaten başarılı olamıyordu. Neyse, kırk beşinci dakikadan sonra on kişi oynayan Fenerbahçe aslında çok da iyi oynadı. Yani on kişi olmasına rağmen diğer maçlara bakarak. Fakat uzatma dakikalarında maç bir bir sona erdi normal maçın süresi. Uzatma dakikalarında Gulbrandsen devreye girdi ve skoru belirledi. iki bir e, kazanarak Fenerbahçe kupadan elemiş oldu. Başakşehir geçen yılda şampiyonu tabii, bunu da unutmamak gerekir. Her ne kadar kırk bir gol yese de doğru düzgün maç kazanamasa da e, bir gün bunların olacağı belliydi. Bir yerden dönüş olacaktı. Fakat hani Okan Buruk bıraktı. Şimdi Aykut Kocaman eline aldı takımı. Tabii aslında kaliteli kadrosu var. Hani ne yapacağı da belli olmaz. Maç olarak geçen oynadı üç iki maçta da iyi oynadı ama e, sonuca yansıtamadığınız zaman, gol atamadığınız zaman olmuyor. E, bu maçta da zaten E, golü attılar ve Fenerbahçe'nin on kişi kalması tabii e, onlar için de avantaj şekline dönüştü. Yani takım zaten yoruldu. Bir de yedek kaleciyle çıkması Fenerbahçe'nin, herkes az kalecilerle çıkarken Fenerbahçe yedek kaleciyle çıktı. Bunu da anlamak mümkün değil. Tabii hoca yorgun falan diyor da Altay için. Ya tabii kazan, bilmiyorum, kazanmak istiyorsan ona göre de takımı kurmak, ona göre de kazanmak gerekiyor. Aykut Kocaman kazandı. Tebrik ediyoruz kazananı. Ee, yarı finalde başarılar diliyoruz. Evet. İkinci günde Galatasaray, birinci günün mucizesi zaten Fenerbahçe'nin. İkinci gün Galatasaray'la Alanyaspor, Aytemiz Alanyaspor karşılaştı. Galatasaray'ın favori olduğu bir maç e, normalde. Fakat e, maç başladı. Alanyaspor zaten ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri. Bunu zaten ben hep yorumlarımda söylüyorum. E, burada da aynı şeyi gene söyleyeceğim. Çünkü Alanyaspor gerçekten geçen sene de iyiydi. Bu sene de iyiydi. Ondan önceki sene yani büyük bir, bir ivme var. Yani bunu da üstelik de bazı futbolcularını vermesine rağmen gene de çok iyi oynuyorlar. Yani ne bileyim, bir takım oyunu gerçekten var. E bunun sonunda da zaten e, Baba Babacar'la e, iki, onun attığı iki gol ve Salih'in attığı iki, e, bir tek golle üç sıfır öne geçti Galatasaray karşısında. Zaten mucize de zaten burada başladı. E, Galatasaray tabii <clears throat> bu kez yani oyuncuları falan değiştirdi ama yani o yetmedi. Tabii e, biraz Alanyaspor'un maçı bırakmasıyla Galatasaray iki gol attı ama iki gol de yetmedi. Zaten biri seksen üçüncü dakikada geldi, biri de doksan artı dörtte geldi. Tabii şöyle söyleyeyim, uzatmada dokuz dakika ama ne verildi ama gene de yani bu şeye yetmedi. Yani şöyle söyleyeyim, Alanyaspor iş bırakmasa yani fark da oluşabilirdi. Yani daha büyük fark oluşabilirdi. Biraz da fazla önemsemediler lig maçını düşünerek herhalde, bilmiyorum Çağdaş Atan'ın öğrencileri. Fatih Terim de herhalde gaf, gafil avlandı diyelim öyle yani. Evet, birinci gün Fenerbahçe, ikinci günde Galatasaray elenmiş oldu. Evet, üçüncü gün geldi. Rıza Çalımbay yönetimindeki Demir Grup Sivasspor ve Ersun Yanal yönetimindeki Fraport Antalyaspor karşılaştı. Aslında her iki takımın karşılıklı atakları vardı. Yani maç ortadaydı. Ama bir anda bir şey olabilir diye düşünüyorduk. Yani gerçekten de öyle de oldu. E, Freddy'nin yani daha doğrusu e, bir penaltı kazanıldı. Freddy de zaten takımın yıldızlarından birisi de o yani. Yani şöyle, ikisinde de iyi futbolcular var ama yani gerçi Ersun Yanal geçen hafta maçı dört bir kazanmıştı. Yani Ankaragücü maçını bilmiyorum, daha iyi bir futbol bekleniyordu. Aslında futbol fena değil de gole gidemediniz. Gradel mesela özellikle onun üzerine duruyor. Tabii onlara da top çıkartamadığınız zaman başarıyı da yakalayamıyorsunuz. Evet, Ersun Yanal yönetimindeki Antalyaspor hem maç kaybetmediği gibi bu kez kupada da yarı finale çıkmayı başardı. İki, Antalya'nın hem il hem ilçesi karşı karşıya gelecek. Çok güzel, yani çok değişik bir şey. Geçen senelerde de galiba öyle bir şey olmuştu.
Evet, e, burada Antalyaspor'u tebrik etmek lazım. Çünkü tur atladı. Tur atlayan takımlar tebrik ediyoruz. Yani Alanya olsun, Başakşehir olsun. Evet, e, kupanın son maçı, yani <clears throat> üçüncü günün son maçında Konya, İttifak Holding Konyaspor Beşiktaş'ı ağırladı. Beşiktaş'ta zaten üç gün önce bir maçları vardı ligde. Orada da zaten şöyle söyleyeyim, yani on kişi kalan Beşiktaş karşısında yani nasıl söyleyeyim, Konyaspor'un gol atmaya niyeti yoktu ve zaten de bir sıfır yenildi. Ama bu maçta <clears throat> biraz daha diri göründü Konyaspor. Yani Kaptan Abdülkerim, şöyle Oğuzhan Özyakup Beşiktaş'ı öne geçirdi on üçüncü dakikada. Beşiktaş zaten iyi futbol oynuyor, oynamıyor deriz. Ama şöyle söyleyeyim, iyi oynamak yetmiyor. Bazen goller, gol atmanız lazım. Gol atamadığınız zaman iyi futbolda bir işe yaramıyor. E zaten on üçüncü dakikada öne geçmesine rağmen onu da koruyamadı. on sekizinci dakikada e, yapılan bir ortada Abdülkerim de e, kafayla fileleri havalandırdı ve Konyaspor'da beraberliği yakaladı. Fakat Konyaspor yani zaten büyük takımla küçük takım arasındaki işte maça baktığımız zaman bunu da görebiliyoruz. Yani ya şöyle gol yollarında biraz etkili olsalar ki başka maçlara bakıyoruz. Hani geçen sene ligden düşme zamanında oynadığı maçlara bakıyoruz Konyaspor'un. Şimdiki maçlara bakıyoruz. Hiç alakası yok yani. Yani istemek lazım yani biraz da. Belki de pek önemsemedim yani düşünüyorum da. Yani belki de öyle bilmiyorum yani birazcık öyle görünüyor yani. Ee, daha Beşiktaş daha çok istiyordu. Daha çok atak yapıyordu. En sonunda da zaten şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer buna e, rağmen gol yiyip de elenseydi e, yani maçın hakkı Beşiktaş'ın yani görüntü itibariyle, çünkü oynanan futbol bunu gösteriyordu. Konyaspor'da iyi defans yaptı. Ahmet, Ahmet Çalık'ı burada tebrik etmek lazım. Gerçekten e, bir stoper ne ol, nasıl olur bunu gösterdi gerçekten. Ama sonuçta hani tamam e, yüz yirmi dakikada çok güzel bir şey vardı. Yani Konyaspor'un direnişi Beşiktaş'ın ataklarıyla geçen bir maçtı. En sonunda işte tabii <clears throat> penaltı atışlarına geçildi. Zaten burada kimin güçlü, kimin başarılı, yani başarısı olduğu değil. Yani orada futbolcuların yeteneklerine kalmış bir şey. Kalecilerin kurtarışları, futbolcuların iyi vuruşları. E burada da zaten e, golü atan Abdülkerim yani penaltıyı atamadı. E, ondan sonra Skubic atamadı. Kravets atamadı yani. Arten Kravets yani Cilerme'yle e, Mia attılar. Onun dışında ama e, şeyde sadece e, neydi? E, Mensah penaltıyı kaçırdı Beşiktaş. İşte diğerleri Rozier de attı, Necip de attı. Yani hepsi, herkes görevini yaptı yani Ghezzal da. E, ama zaten son penaltıya gerek kalmadı. üç iki üstününe geçince maçta bitti. Beşiktaş yarı finale çıktı. Başakşehir'in rakibi oldu. Tabii bakalım e, Sergen Yalçın yönetiminde ve Aykut yönetimindeki e, maçları da şimdi burada zevkle seyredeceğiz. Güzel. Antalya'da da Alanya ile Antalya zaten orada da Çağdaş Atan Ersun Yanal karşılaşması yani olacak.
Yarı finalde herkese başarılar diliyoruz. E, kupa mücadelesi böyle geçti. Evet, tur atlayanları tebrik ediyoruz. Elenenlere de bir dahaki sefere diyoruz. Yapacak bir şey yok. Herkese Covid'den uzak, sağlıklı günler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.